Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir yaratık videosuyla karşınızdayım. Bölüm konuğumuz Kraken. İyi seyirler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla iletişim için kanalın Instagram adresini takip edebilir, Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Desteğinizin çok önemli olduğunu unutmayın dedikten sonra başlayabiliriz. Kraken, Norveç ve Grönland kıyılarında var olduğu söylenen muazzam büyüklükte İskandinav mitolojisinden bir deniz canavarıdır. Yunan mitolojisinde de adı sıkça geçmektedir. Dokunaçları tüm gemileri suyun altına çekebilecek ve şehirleri nispeten kolaylıkla yok edebilecek kadar güçlüdür. Yaratık gücüne denk bir dayanıklılığa sahiptir. Dokunaçlarına ek olarak birçok keskin dişle donatılmış bir ağza da sahiptir. Başlangıçta krakenlerin dev kabuklulara veya devasa balinalara benzediği düşünülüyormuş. Bununla birlikte sonraki sürümlerde açıklamalar kalamar veya ahtapot gibi kafadan bacaklılara eşleşecek şekilde değiştirilmiş. Önemli film tarihçesinden bahsedersek, Karayip Korsanları film serisinde yer alan Kraken, aynı zamanda mitolojik bir deniz yaratığı olup Davy Jones'un emri altındadır. Davy Jones menzil dışı düşmanlarına Kraken'i gönderir. Bir kafadan bacaklı olup boyu yaklaşık 1400 metredir. Film serisinin 3. filminde Davy Jones tarafından öldürülmüştür. Nedeni ise Davy Jones'un artık denizler üstünde hakimiyetinin kalmamasıdır. Karayip Korsanları film serisi dışında bir başka Hollywood filmi olan Titanların Savaşı filminde de yer almıştır ki bugün bu Kraken'i irdeleyeceğiz. Ayrıca şimdi bir de bonus geliyor. Bizim Yeşilçam'ın fantastik filmlerinden birinde bu tarz bir yaratığa yer verilmişti. Tarkan, Viking kanında Kraken çakması bir deniz canavarı vardı. Bu filmi izlemiştim. Sevimli bir canavar olmuştu. Hele gözleri. Değişik bir deneme diyelim. Titanların Savaşı Kraken'ine gelirsek. Kraken 1981 filmi Titanların Savaşı ve aynı adı taşıyan ve birçoğumuzun bildiği 2010 versiyonundaki ana düşmandır. Muazzam büyüklükte ve güçte dev bir deniz canavarıdır. Her ikisi de denizin varlığı olan Oceanus ve Ceto adlı titanlardan doğdu. Dokunaçları gemileri kolaylıkla tutup batırabilecek, şehirleri neredeyse yok edecek kadar büyüktür. Muazzam bir dayanıklılığa sahiptir. Birçok dişi içerisinde barındıran devasa bir ağzı da bulunmaktadır. Yaratığın sahip olduğu birçok dokunacı ona yüzmede büyük bir hız sağlıyordu. Büyük titanların sonuncusu olan Kraken, Yunan tanrılarının emriyle Antik Yunanistan'daki şehirleri yok etmesi emredilen denizden gelen ölümcül canavardı. Denizlerin en tehlikeli yaratığıydı.
Bu yaratık 2010 versiyonunda Perseus'un rakibi olarak ortaya çıktı. Yaklaşık 61 metre uzunluğundaki canavarın başlangıçta Hades'in Titanları öldürmek için yarattığı açıklanmıştı. Daha sonra yeraltı dünyasını yönetmesi için kandırıldı. Zeus'un Hades'i Kraken'i kilitlemeye zorladı ve böylece kimseye zarar vermediği varsayılıyordu. Ancak Hades durur mu? Zeus'u alttan girip üstten çıkıp bir şekilde ikna etti ve Kraken şehrin yok edilmesi için Argos'a bırakıldı.
Release the Kraken!
Yaratık dokunaçlarıyla şehre zarar vermeye çalışırken kendisine kurban edilen prensese odaklanıyordu. İşte burada kendisi için mini minnacık bir kadını yemeden önce gerilmesi, garip garip hareketler yapması onun ölümünü hazırlıyordu. Ye geç işte, ne bekliyorsun? Ama geç kalmıştı. Çünkü kahramanımız Perseus oradaydı. Onu zekasını kullanarak Medusa'nın canavarı taşa çeviren kafasıyla kolayca öldürdü. Tabi tamamen taşa dönüşmesi boyutundan dolayı bayağı sürdü. Ardından parçalara ayrılıp denizin dibinde kayboldu ve dev yaratık tanrılarına kavuştu. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Mitolojik yaratığımız Kraken denizlerin en korkulan yaratıklarından biri olmuştur hep. Sizlerin fikirleri neler? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Son olarak videoyu hala beğenmediyseniz ve kanala abone olmadıysanız gerekli butonlara tıklamayı unutmayın. Çorbada sizin de tuzunuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.